Hadi bismillahirrahmanirrahim, yola çıktık çok. Ha, dur lan, dur dur, bekle lan. Yürü, bas gaza lan, bas bas bas. Gidiyor oğlum, gitmiyor gitmiyor gitmiyor. Bir el freni çekmiş, gitmiyor lan, Allah cezanı versin. Lan oğlum bak, motor zorlanıyor lan, yavaş, motor zorlanıyor lan.
Anda bir şey kalmış.
Lan dur, ağzına Berke ya. Hani oğlum biz, oğlum ne oldu lan, patlattık ya biz şeyi.
Murat abi gel gel, arkama gel Murat abi, gel gel gel.
Bir dakika dur bir dakika. Hani neredesin?
Murat abi gel Murat abi.
Bekle la bekle la. Atom bin lan.
Oğlum bak salın biz salın Allah.
Oğlum bir dakika.
Sal sal.
Lan beni alın lan yoldan geçerken. Allah aşağı düştüm lan.
Murat abi dur, geri gidiyoruz. Geri geliyoruz. Gel gel.
Allah Allah.
Geri geri mi gidiyoruz?
Abi.
Murat abi bit bit.
Hadi yürü, gaz bastır gaza. Bastır.
Önce onlar gitsin, önce onlar gitsin. Hepiniz binin şuna. Üstümüzdeki kimsin insin o.
Oğlum.
Lan oğlum ne oğlum, dolmuşa dolmuşa. Lan sallan lan oğlum, beni düşürüyorsunuz.
Muhammed.
Sıra çekil. Sıra çekil. Düşeceğim lan, yamuk duruyorum lan. Lan yamuk duruyorum. Sıra. Bas gaza bas. Bas güzelim.
Ya ağzınıza sıçayım sizin.
Oğlum 3 kişilik şeye 5 kişi biniyorsunuz lan.
Harbi bakın. Murat abi gel. 3 kişi bakın.
Gel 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 gel. Ya Muhammed onu orada öyle bırak.
Dur dur dur. Atom yürü lan. Abi bir oyuna başlasaydık ya. Bir oyuna başlasaydık nasıl olduğunu bir anlasaydık ya.
Gel gel gel, atla atla.
Murat abi gel gel Murat abi gel gel. Abi koş koş koş.
Tamam.
Berke koş.
Motoru çalıştırın.
Oğlum motoru çalıştırmaya bir.
Murat abi gel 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 gel.
Abim hangisine gelem Allah aşkına.
Arkanda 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 arkanda.
Ya dur lan dur dur bekle lan. Yürü bas gaza lan, bas bas bas. Gidiyor bas. Yürü yürü yürü. Gelme lan gelme gelme. Hah. Oh be vallahi kurtulduk. Git lan.
Muhammed.
Kurtulduk tamam yaşa.
Mustafa bırak Mustafa.
Biz Kerim'den gidiyoruz.
Ama benden kurtulamazsın Murat abi.
<laughs> Gidin lan gidin. Oğlum nerede?
Otur otur.
Ben yere düştüm.
Erkek görüşürüz.
Bir dakika bir dakika. Ama <laughs> Berke otostop yap.
Berke.
Allah belanızı versin. Otostop yap dedik. Hayvan herif, alacaktık seni. Tamam.
Otur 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 Murat abi, otur otur otur.
Dur yürü lan yürü.
Gazla gazla Murat abi.
Oğlum gitmiyor gitmiyor gitmiyor. Bir el freni çekmiş, gitmiyor lan, Allah cezanı versin.
Bakın şu trenin, kodumun trenin üstüne binmeyin artık.
Bir dakika durun bir dakika. Bir oyunu anlayalım abi, bir durun ya, bir sallamayın şunu.
Sıralı trenlerle gideceğiz de bu böyle olmuyor.
Dur, yürü lan yürü yürü Sıraç.
Berkay ben senin arkana biniyorum ben.
Binmeyin binmeyin. Herkes bir trene binsin, iki kişi. Bir dakika durun. Herkes gelsin şuraya.
Geliyorum.
Abi herkes buraya gelsin ya.
Dur dur dur, bir herkes gelsin. Hayvan gibi <laughs> herkes bir tane trene binmeye çalışıyor. Şimdi herkes ikişerli grup olsun.
Evet abi, Tamam.
Berkay.
Ben de Allah Allah.
Tamam tamam.
Biriniz benimle gelsin.
Şey Muhammed git başka yere.
Berke gel, ikimiz gidelim.
Zavoli kim ya?
Atla gel gel atla atla gel.
Dur Berke Berke bu olmaz.
Tamam, tamam.
İlerle patlayacak %100 de.
Ay.
Berkay canlandır lan.
Ben nereye bineceğim? Tek kaldım.
Patlar dedim. Gel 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 gel.
Tamam.
Gel Berke gel. Bin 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 Berke.
6 kişi.
Vallahi ben gidiyorum ha. Gel gel gel.
Oğlum bak.
Gel.
Hepiniz konuşuyorsunuz anlaşılmıyor ha.
Çalıştırma.
Yürü hadi. Sıraç yürü.
Çalıştır çalıştır.
Sen çalıştır.
Dur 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 bekle bekle. Oğlum oğlum çalıştıramadım oğlum.
Dur
Bir dakika dur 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 bir dakika.
Ahmet gel lan.
Ya.
Gel.
Çalıştır.
Dur çalıştıracağım.
Şunu bir çalıştırın ya. Nasıl çalışıyor?
Buna gel. Murat abi buna gel.
Tamam yürü.
Başla.
Aa bu bayağı kalabalık.
Bas Utkan bas.
Çalıştır Berkay motoru.
Yürü hadi. Allah yarım saattir oynuyoruz. Yarım saattir oynuyoruz ama bir türlü motoru bile çalıştıramadık.
Yavaş bas. Dönerken yavaş bas Utkan.
Düşüreceksin sen. Düşüreceksin.
Basamıyoruz. Motor durdu Enes. Enes.
Biz gidiyoruz.
Aa, gidiyoruz.
Görüşürüz.
Aa biz de gidiyoruz lan. Hayret lan. Aa çıktık hadi bismillahirrahmanirrahim. Yola çıktık çok şükür. Hadi.
Geçme. 13'ü geçme. 13'ü geçme Kerim. 13'ü geçersen düşeriz. 13'ü geçme.
Abi bu amaç ne? Yavaş kullanmak mı?
Evet. Yok. Aslında Murat
Ha, Sıraç'la Muhammed de iyi gidiyor. Önden kim gidiyor?
Bizler gidiyoruz.
Evet.
Murat abi ne yapıyorsun? Ey, duyuyor musun beni oradan?
Ha tamam Mikol demiş lan o.
Murat abi beni duyuyor musun oradan?
Kerim yavaş.
Duyuyorum lan duyuyorum. Duyuyorum lan sus. Kerim fazla hızlı gitme bak çarpışacağız.
Tamam.
Evet onlar düştü.
Lan oğlum önünü... Paradise hızlı git.
Lan oğlum bak motor zorlanıyor lan yavaş motor zorlanıyor lan.
Abi elini korkak alıştırma. Elini korkak alıştırma. Bas gaza.
Hadi.
Berke neredesiniz siz?
Bizler üstteyiz. Sizin bizler bir üstünüzdeyiz.
Tamam onu görüyorum oğlum. Berke'yi soruyorum.
Belki işte bizim
kaldı.
Allah.
Ha, bayağı ooo Rail Coaster yapacağız lan şuraya
Öleceğiz şimdi.
Oğlum
Ha, şu en sona varabilir miyiz lan Berke? Şey Berkay?
Abi oyun çok zor. Ya bayağı zor.
Ya en sonuna gitmek 3 saatimizi alır ya.
3 saat uğraş.
Yarım saat.
Ha önümüzdeki pat ananı.
Bak yavaş git Kerim. Ona ne?
<laughs> Biri var ya. O Allah'ına koştu.
Enes gel gel gel. Çalıştır.
Var ya.
Motoru çalıştır.
Kerim aferin senden iyi bir makinist olur ha.
Mustafa sen in. Mustafa sen diğerleriyle git. Mustafa. Mustafa.
Kerim Kerim aferin.
Evet gelsin gelsin.
Güzel.
Çalıştırın arkadan.
Oha 31 kişi.
Baba bir şey diyeceğim. Nasıl şey
Sakın frene basma. Burada sakın
Motoru çalıştırıyorsun arkadan. Nasıl çalıştırdığını bilmiyorum.
Yavaşlama yürü.
El salla Berke aşağıdayız bak aşağıdasın.
Kerim bas. Kerim bas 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 bas.
<laughs>
25 kadar geç. Bas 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 bas.
Motor durdu. Mustafa motor
Kerim gaza gelme Kerim. Kerim kullandığın gibi kullan.
Muhammed şunu bir çalıştır la.
Bir daha çalıştır. Bir daha çalıştır.
Lan!
Hızı ona getir. Hızı ona getir.
Oğlum biz baya baya gittik ha.
Ya Sıraç ne çarpıyor ya?
Getir.
Ha bak hızı ona getirdi.
8'de Kerim.
Oğlum trafik kurallarına uyun. Uymayanlara da uyarın. Abi biri Allah'ına kavuştu aşağı.
Lan benim kafam.
Tamam böyle gideceğiz Kerim bırak.
Oo, geliyorsunuz görüyorum bak.
Bak Berke,
Berke. Gözüm üstünüzde.
Berkay biraz hızlanayım mı?
Murat abi beni
Polis geliyor.
Duyuyorum Allah'ım inşallah senden uzağımdır. İnşallah bir karşı karşıya gelmez.
Aa polis geliyor. Kerim bas. Kerim bas, Kerim bas, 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 Kerim bas. Fulle fulle fulle.
Basılmıyor, sen basıyorsun. Berke.
Yavaş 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 yavaş.
Yavaş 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 tam yürü.
Aferin aferin. Kerim iyi oy kullanıyor. Aferin. Güzel. Anam polis geliyor. La bir sal bizi.
Bas. Bas.
Allah Burada düşmezsek hiçbir şey olmaz.
Dur basma.
Tamam. Çok güzel geçtik burayı da. Kırmızı ışık.
Bas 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 bas. Tamam.
Gelen yok. Sağ serbest yürü.
Ya. Dengeyi gitti ya.
Allah be, Allah be, Allah be.
Ben arkaya geçiyorum. Ben arka benim. Nasıl hızlandırıyoruz arabayı?
Çalıştıracaksın ya.
Tamam.
Murat abi, Murat abi bizim yere gel. Murat abi gel bizim otobüse.
Oğlum, oğlum siz az
Murat abi.
Berkay'la gidelim Murat abi gel.
Yo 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 Berkay'la gidelim. Berkay. Berkay geç şoförlüğe.
Çalış.
Kerim.
Lan durun bırakın ben çalıştırıyorum.
Tamam.
Bu araba gitmiyor.
Murat abi iyi kullandım abi değil mi?
Aynen güzel gittin. Abi ben çalıştırsam patlıyor o ya. Haydi bir de şimdi Berkay'la deniyoruz.
Onlar önden gitsin.
Ahmet'e bak lan bayağı iyi sürüyor ha.
Oo. O yok lan şey Kerim bayağı iyi Kerim. Bayağı ileri gittik de.
Orada yeşil ışığı bekleyecektik sana.
Abim bak sarsıyorsun bak. Yavaş kullan.
Murat abi önden önden önden.
Berkay bizi tüttürüyor oğlum.
Ya.
Murat abi havaya uçurayım mı sizi?
Oğlum bak trolleme ya. Güzelce gidelim işte adam akıllı gidelim ya. Cuf cuf yapıyoruz tren birbirimizi iteceğiz işte.
Üstteki kimse düşmesin üstteki bak. En üstte biri var.
Biziz lan peki.
Kaza yapmasın o.
Ahmet sana diyor bak.
Muhammed adam akıllı git. Sen de yavaş git Berke.
Arkadaki çok hızlanma arkadaki.
Tabii elini korkak alıştırma. Yo yo.
<laughs> Abim bak çarparsan ilk ben giderim.
İyidir, iyi.
En arkada ben varım.
Murat abi biz bayağı gittik ha.
Murat abi ben de onların en arkasındayım. Hayatta kalırım.
Murat abi en önde de ben varım. Hiçbir şey olmaz.
<laughs> Öpüşürüz bak. Çarparsan.
Dudağında bir şey kalmış.
Miraç tek gidiyor mu?
Murat abi
Hayır yavaş yavaş yavaş. Dur.
Berke
Utkan hazır mısın?
Murat abi öpüşeceksiniz cidden.
Dur bir lan Berke.
Murat abi Berke böyle. Murat abi Berke ile siz böyle el ele böyle sarılacaksınız. Sonra plom diye birden patlayacak sonra uçacaksınız sonra öleceksiniz.
Oğlum. Sakin ol. Hepimiz gideriz. Öyle bir şey olursa var ya.
Bekle bekle.
Dudağında bir şey kalmış.
Lan dur ağzına attı Berke ya.
Yürü lan yürü lan.
Nerede atom atom atom.
Çok yavaş gidiyorsunuz ya.
Yürüsene lan.
Sen
Lan
Dur en arkaya ben oturuyorum.
Ben kullanacağım Berkay.
Başlat.
Aynen.
Ya bak sal bana ben oraları biliyorum.
Ben binemedim. Ha tamam.
Berkay sonra devralırım ben sana bir.
Dur abi bir gitsin. Gitsin.
Murat abi biz bayağı gittik ha. Işığı da geçtik.
Nereye geçtiniz?
Işığı da geçtik.
Işığı da.
Işığı biz demin geçtiydik. Kırmızı ışığı geçtiydik ya.
Araba hararet yaptı.
Lan geri gidiyoruz.
Ya Berke.
Berke.
Allah Allah.
Berke Allah'ın önden git ya.
Hayır.
Allah'ın önden git lütfen ya.
Ahmet tam bas bas.
Burada.
Yardır yardır.
Yavaşla.
Murat abi baksana.
Berke bizi bekliyor ya. Berke.
Yok yok bekleme bekleme. Bu
Dur yavaşla Atom. Tamam.
Atom yalnız şey yap, bu kaza yaparsa biz de gideriz arada.
Murat abi The Mimic update nasıldı? Güzel miydi?
Abi o kolaydı ya, hemen bitirdik.
Ya o kolaydı tabii. Eski Cadılar Bayramı gibi olsa güzel olurdu da.
Evet.
Hızlı bitiyor.
Tamam bırak şimdi Mimi'yi. Dur şimdi.
Abi Enes.
13'le git, 13'le Berke. İkimiz bitirebiliriz bu oyunu.
Hadi
13 mü? Ben sabahtan beri 17 ile gidiyordum.
Yavaş git yavaş.
Ben de bak az önce
Bir yerde bir yerde.
Heh.
Öndeki Atom takip mesafeni sürekli koru.
Hızlara bak.
Az önce korumadım, bir anda durunca siz girdim size.
Bak Berkay bak zaten bak üflesen.
Zaten onu çarpınca biz ikimizi patlattı. Bekle.
Bak Berkay.
tamam, bu mesafe iyi.
Geçeceğiz lan buradan.
Bu mesafe iyi.
Bak Berkay.
Oh son anda.
Bak üflesem bak üflesem bak patlayacak bak içerisi alev alıyor bak görüyor musun?
Oo, biri şelale oluyor.
Ya yeter artık.
Bak eski 2010 monitörlerinden bak bu makine.
Sıra sen hala gidiyor mu?
Tamam mı?
Aferin lan. Sıraç bayağı daha şu karşıda arabalar düşüyor ya, ta oraya gelmiş.
Lan yeter artık. Sıraç gelme, Sıraç gelme, patlarız Sıraç. Sıraç gelme.
Yavaş, yavaş.
Sıraç, tüh.
Allah.
Tamam, dur dur yavaş yavaş.
Sıraç. Yönümüzü değiştireceğiz Utkan.
Öndeki. Öndeki ne ya?
Sıkıştı.
Ya ben gidiyorum ya. Hadi görüşürüz.
Utkan'dan sıkıştık biz geri
Kerim gel. Ya belki nasıl becer?
Ahmet bas ya, direkt bas bas.
Düştü düştü, bir dakika bir dakika.
Mülteci alıyor musunuz?
Biz gidiyoruz.
Dur oğlum. Dur ne ettiniz ya?
Kerim bir insene. Kerim bir. Kerim
Utkan nasıl uçtuk?
Hiç çarpıyorsun. Trafik mırafik yok.
Kontaktını almayın.
Çok güzel bir taktik. Tavsiye ederim.
Murat abi.
Kaldık burada ya.
Bak lan.
Arabayla çarptı, mecbur baştan başlayacağız. İt it.
Hayır hayır.
Kerim.
Hayır.
Gidiyoruz. Normal.
Aa, aradan düştüm lan.
Ben süreceğim Berkay bu tur.
Şey, büyük çıkarttım, büyük büyük.
Abi.
Heh, o değil o değil o değil, bak bundan. Bundan bundan gelin.
Ya.
Lan Sıraç
Bir de
Ya, ya,
gelme, Sıraç'ı da alalım.
süreceğim.
Ya belki tamam.
Gelin
Bir daha ben de tek denemek istiyorum ya. Şu
Eyvah.
Ya gelirlerse Mustafa üstlerine bineriz.
Tamam Murat abi gelsin.
Ben de buradan geliyorum.
Yürüyün hadi. Tamam şimdi tek deniyoruz.
En önden gidiyorum ben.
Murat abi 13 13'ü geçme.
Tamam. Ha, atlayalım.
Eğer buraya doğru giderse. Dur be en kısa yol hangisi ona göre.
Abi ben yavaş giderim. Niye o hızla gideyim ki o zaman? Riske girmeye gerek yok.
13'le. Hep 13
Berke biraz yavaş git zaten.
Hangisi hangi yana gidek Mustafa?
Sen şey yap.
Oğlum Kerim, bana güven biraz.
Ben mi bir şey yapayım?
Vallahi.
Kesinlikle Berke'ye güveniniz.
Bak sağ
Kesinlikle.
40 yıllık kamyon şoförüyüm. O yüzden hızlı gidiyorum.
Berke'nin yanına binerek hata mı yaptım?
Sıra sen ne yapıyorsun oğlum?
Mesela ben size solamaya çalıştığım için öldüm.
Bak. Bak.
Aha.
Tren yolunda sollamaya çalıştım.
Murat abi bizi görüyor mu? Murat abi bizi görüyor mu? Murat abi.
Kerim çıkıyoruz, Kerim çıkıyoruz.
Bir dakika dur.
Kerim.
Oğlum.
Bak zıplıyoruz bak Mustafa'yla.
Murat abi dur dur abi dur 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 dur.
Aman Allah bu ne lan?
Lan.
Kerim.
Ya Allah aşkına şu Berke'ye tren vermeyin.
Bu böyle gidiyor.
Atom ateş.
Bu böyle gidiyor.
Benzin gidip geldi.
Atom. Ateş et.
Şöyle şöyle
Ya ben kendimi alacağım. Ben kendimi
Vallahi
Aynen, herkes kendi alsın bence.
Ben de herkes ben kendimi aldım valla.
Bak şuradan giderse eğer buradan
Ben de
Gel.
gidiyor ya buradan gidiyor.
Abi bunlar ne olacak? Ha gitti.
Abi.
Buradan giderlerse aşağıdan gidiyor. Tamam.
D'ye bas, D'ye bas.
Tamam.
Aşağıdan gider gitmez yine yukarı çıkıyor. Yani illaki buradan gideceğiz.
Gitme.
Gel benimle.
Yavaşla Murat abi yavaşla.
Tamam.
Ya Muhammed.
İllaki de buradan. Kesin.
Ha gitti.
Allah.
Geliyorum. Yolu açın. Ya,
Murat abi, Murat abi üstünüzdeyiz. Murat abi.
Aman tamam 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 sakin.
Murat abi.
Dur.
Murat abi geliyorum. Yavaş. 13'te git Murat abi. Çok yavaş gidiyor Murat abi, 13'te git.
Oğlum motor çekmiyor. Motor çekmiyor. Berke'in abim.
Hayır. <laughs> Murat abi motoru ben çalıştırıyorum zaten.
Lan oğlum motor yokuşta durdurulur mu ya? Ya Berke ya.
Hayır hayır. Bazen tren kendiliğinden duruyor.
Bak yukarı aşağı doğru iner inmez bineceğiz, tamam mı Mustafa?
Murat abi mülteci alıyoruz mu Murat abi?
Abi bir durun Allah. Şu Berke'yi bir benden bir kurtarın şunu Berke'yi ya. Gitmiyor.
Mustafa!
Oğlum Kerim geliyor, bas gidelim hadi ya.
Mustafa çık yukarı. Yukarı çıkarsın hani yeriz.
Dur lan dur gelme lan.
Hayır. Hayır hayır.
Al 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 işte al. Al.
Siraç ya.
Eşeğin şeyine benzedi.
Biz sona gidiyoruz.
Tamam lan ben
La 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 la
Ya.
Atom bin arkaya.
Ya oğlum ben süremiyorum.
Hayır ben süreceğim, ben süreceğim, hayır.
Bizler hiç makine kullanmadan yürüyerek geçiyoruz bu arada bölümü. Haberiniz olsun da.
Ama saymıyor ki. Enes ben biliyorum böyle geçiliyor da saymıyor.
Dur.
Çalıştır.
Bak Murat abi gel.
Saymasın sizi bekleyeceğiz.
Ya kimse yok Murat abi.
Tamam hadi gel.
Lan beni bekleyin.
Dur çalıştırıyorum.
Ben de geliyorum. Arkandan geliyorum belki.
Tamam.
Abi çalıştırma.
Yürü.
Böyle gidiyor, buradan geliyor.
Çalıştırdım ya. Çalışmadı mı?
Hadi yarış.
Mustafa çık Mustafa bak. Abi.
Abi bir salın da bir gidelim ya.
Onlar
Bir ilerlere gidelim ya.
Abi. Kerim hızlan biraz Kerim. Abi Kerim.
Ha, burada makine lazım.
Taktik
Siraç şurada bir dursana.
Mustafa binme, Mustafa binme sakın binme.
Siraç. Gel Siraç bir şey deneyeceğim Siraç.
Tamam binmeyeceğim.
Bir dakika.
Ben yürüyerek gideceğim.
Abi o belki çarp patlasın. Belki çarp patlasın. O başka türlü Belki çarp çarp.
Hayır. Hayır.
Oğlum mecbur çarpacaksın. Başka türlü yolu yok onun.
Abi şuna bak ya.
Hadi kendini hadi.
Bu enkazdan nasıl burada? Yukarıda.
Utkan.
Ha?
Utkan üstüne binme Utkan. Utkan abi, Utkan çıksın abi.
Kerim gel küçüğe binelim gel. Küçüğe binelim.
Utkan binme üstte.
Bin arkaya.
Ya Utkan.
Değil.
Ya tabi Utkan da olmaz ya. Baksana.
Gel gerçek.
Utkan.
Utkan bırak da bitireyim Utkan.
Utkan, bir dur ya.
Ya Allah Allah.
Utkan abim çekil bakayım.
Çalıştır.
Bitireyim Utkan ya.
Çalıştır.
Arkadan yürüyerek gel, yürüyerek. Daha yürüyerek gel.
Utkan. Git lan defol.
Ya Utkan. Yürüyerek gel diyorum, yürüyerek, yürüyerek.
Vallahi çıkacağım şimdi, atomla bitireceğim ha.
Büyütsene Murat abi şöyle. Şey, motoru açsana, kapattı da Utkan.
Tamam.
Oğlum yapma yapma. Utkan arkadan yürüyerek gel. Allah Allah. Önden yürüyerek git ya. Düşüreceğim.
Oğlum yukarıdaki şey nasıl gidecek?
Evet <laughs> onu şimdi fark ettim. Baksana abi Utkan'a bak.
Ben oynamıyorum.
Ya oğlum ya.
Enes.
Ya Murat abi.
Gel. Gelsin biri çarpsın. Gel çarp abim, gel çarp. Gelin çarp abim, çarp.
Lan.